Haftanın ilk günü pazartesi, öğle arasındasınız sevgili izleyiciler. Yayınımıza biraz geç başlamak durumunda kaldık bütçe görüşmeleri canlı bağlantısından dolayı. Bugün çok değerli bir konuğum bizlerle birlikte olacak. Yayın süremiz el verdiğince çok önemli açıklamalarda bulunacak. Ee, hemen size konuğumu takdim edeyim o halde. Araştırmacı, yazar, analist Sayın Haluk Özdil bizlerle birlikte. Ee, Haluk Bey, yayınımıza hoş geldiniz efendim. Nasılsınız?
Jale Hanım, teşekkür ediyorum. Tabii e, sizin enerjiniz benim için e, oldukça şey, gayet güzel, canlandırıcı.
Çok teşekkürler.
E, ben de sizin televizyonda zaten şeye kaptırdım kendimi.
Çok sağ olun. Bütçe görüşmelerine.
E, canlı yayına, bütçe görüşmelerine, çünkü önemli açıklamalardı.
<laughs> Evet.
E, gerçekten herkes bekliyordu.
Evet.
Sonuçta ben de ona kaptırınca böyle hazırlıksız yakalandık e, ekran açısından ama olsun.
Evet.
E, güzel oldu.
Yok, gayet güzel. Evet, şimdi açıklamalarınızda çok dikkat çeken bir isimsiniz.
Sağ olun.
Öngörüleriniz çok güçlü ve gerçekleşiyor. O yüzden hakikaten e, sizleri dinlemek e, hem ufkumuzu açıyor hem böyle bilinmeyen, o aralanmayan perdelerin de böyle biraz açılıp e, o ışığı görmemizi sağlıyor.
Teşekkür ederim.
Bu anlamda ben kendi fikrimce size minnettarım ki çok seven bir kitleniz de var. Şimdi biz bugün sizinle şu iki bin yirmi iki yılına sayılı günler kala şu dönemlerde hem Türkiye çapında hem dünya genelinde bir takım gelişmeler ve değişmeler var.
Teşekkür ederim.
Ee, ve biz de bu noktada e, tabii ki süremiz el verdiğince yeni dünya düzenini sizinle konuşmak istiyoruz.
Evet.
Türkiye bu anlamda yeni dünya düzeninin bir parçası mı? Artık Sağlık Bakanımızın da Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifadelerinde bu cümleleri sıklıkla duymaya başladık. Biz bundan ne anlamamız gerekiyor?
Evet.
Ee, ve yine dünya yeni bir savaşın eşiğine mi ilerliyor sorular aklımıza geliyor. Ve tabii ki A B D ve NATO ilişkisini de konuşacağız. Ve tabii ki yine süremiz el verdiğince diğer konuları da sizlere aktarmaya çalışacağım. Ben sözü çok fazla uzatmak istemiyorum.
Tabii ki.
Hemen size bırakıyorum. Buyurun lütfen, bizlere neler söylemek istersiniz?
Ee, çok teşekkür ederim. Bunlar tabii e, çok geniş kapsamlı sorular.
Evet.
Yani e, her biri için herhalde e, ne diyeyim günlerce konuşmak gerekir ama e, kısaca toparlamak gerekirse şöyle: evet, yeni bir dünya düzeni kuruluyor ki e, ben ve benim gibiler birkaç kişiyiz zaten biliyorsunuz.
Haklısınız. Evet.
E, iki bin on dört yılından beri yırtınıyoruz. Diyoruz ki yeni bir dünya düzeni kuruluyor ve devletler burada yerlerini alacak. E, tabii ki biz bunu halka anlattık. Yani Ne diyelim izleyicilerimize, devlet bilmiyor muydu? Biliyordu. Bunun ışığını, e, ipuçlarını, Türk devletinden bahsediyorum, zaman içinde verdiler. Ama e, bu algılanmadı. Yani her şey eskisi gibi olacak sandı. Oysa e, değişen dünya düzeninin sinyali iki binli yılların başlarında, hatta bin dokuz yüz doksanlarda verilmeye başlandı. Bakın unutmayın, Baba Bush, Baba Bush Irak Savaşı'nı başlatırken videoları vardır YouTube'da.
Evet.
E, dedi ki bu bir küçük ülkeyle savaş değil, onun ötesinde çok daha bir şey, yeni dünya düzenidir dedi. Yani Amerika o dönem kendine göre tabii ki Orta Doğu'yla Büyük Orta Doğu projesini devreye sokarak bir dizayna girişirken içindeki küresel yapıyı ve de tabii ki Çin'i çok dikkate almadı.
Hı hı.
Ama yükselen bir Çin vardı. Bu Çin aslında senelerdir e, bugünlerin hazırlığını yaptı ve e, şöyle anlatayım size, bin dokuz yüz seksen yılından sonra bugünlerin pro, e, şeyini yaptı, hesabını yaptı Çin.
Hı hı. Hı hı.
Yavaş yavaş geldi. Şimdi e, herkes bir anda Çin'in bir anda büyüdüğünü düşünüyor. Çin bir anda büyümedi. Çin bin dokuz yüz seksen Mao'nun ölümünden sonra göstermelik olarak, hani biliyorsunuz ünlü hamburger markalarını soktu, işte kolalı içecekleri falan, onlar göstermelikti.
Evet.
Aslında ondan sonra büyük sermayeyi aldı ama Çin'in bir farkı vardı. Çin devleti son dönem yaptığı ataklarla şunu söyledi. Evet, siz buraya girip büyük paralar kazanabilirsiniz, işbirliği de yaparız ama güç bende dedi.
Hı hı.
Bunu da nasıl gösterdi? Ali Baba'yı dizginleyerek. Ali Baba gibi devasa bir şirket, üstelik e, Ali Baba şirketi Çin'i ele geçirebilecek kadar da büyümüştü. Çok net konuşabiliyorum, durdurulmasaydı. Ve bir anda e, büyük bir zararı göze alan Çin hükümeti Ali Baba'nın sahibini şu an ne diyelim emekliye ayırdı. Yani emekliye ayırdı derken öyle bir emeklilik değil, etkisiz bıraktı, pasifize etti.
Hı hı. Hı hı.
Şu an Ali Baba'nın sahibi golf oynuyor bir buçuk yıldır. Çünkü Çin dedi ki hayır, benim bir şeyim var, devlet politikam, bu politikaya uymak zorundasınız. Şimdi Türkiye e, bu gelişen dünya düzeni ekseninde zaten yıllar önceden bana göre, benim fikrim, kararını vermişti. Yani bu yeni bir şey değil ama yavaş yavaş devreye kondu. Bunu da görüyoruz. Bu bir devlet politikasıdır. Yani e, belli ki bunun kararı çok öncelerden alınmış ama şöyle anlatayım. Ta bin dokuz yüz yetmiş dörtlere gidelim.
Hı hı.
Yediğimiz ambargo vardır bizim Kıbrıs Barış Harekatı'ndan dolayı.
O günden sonra devlet aklı bir plan yaptı. Önce dedi ulusal savunmamızı güçlendireceğiz ve daha sonra Amerika'nın etki alanından çıkmalıyız. Çünkü her defasında sopa ve havuç sistemiyle cezalandırılan bir ülke durumuna düşmüştük.
Evet, doğru.
Maalesef. Ya, hatta şöyle söyleyeyim, birçok insan bilmez, bin dokuz yüz yetmişlerin ortalarına kadar bizim milli istihbaratın maaşlarını Amerika Birleşik Devletleri ödüyordu. Bunu da buradan söyleyeyim. Yani yetmişlerin ortasına kadar böyle bir rezillikle yaşadık. Ne yazık ki. Ve dolayısıyla Amerika'nın eli bizim cebimizdeydi. Gladio yapılanması bunun en baş zaten belalarından biriydi. Bu ülkenin başına bela olmuş. Sonuçta e, iki binli yıllardan sonra artık güçlenmeye başlayan Türk savunma sanayi yavaş yavaş geldi ama birden gelmedi. Herkes gene yanılıyor. Yani Türk savunma sanayi bir anda patlamadı.
Hı hı.
Bakın ta yetmiş dörtten bugüne, hatta daha da geri gideyim, Cumhuriyet döneminden bugüne gelen bir takım sessiz sedasız çalışmalar vardır. Bunlar artık göze görünür hale gelenlerini görüyorsunuz.
Evet.
Görülmeyenleri de var. Onu da söyleyeyim. Yani şu an gelişmiş silahların görmediğiniz çok daha farklı kesimleri, biçimleri de var. Bunlar ileride herhalde göstereceklerdir diye düşünüyorum.
Açıklanır. Türkiye'nin lehine olan durumlar mı peki en azından?
Göstermezlerse de.
Onunla ilgili ne dersiniz? Bu gelişmeler.
Şimdi şöyle anlatayım. Ee, biraz önce Sayın Oktay'ın konuşmasını da dinledim. Yani, e, bir takım boşluklar var. Açık konuşmak gerekirse benim eleştirdiğim konular var. Türkiye'nin çıkarına şöyle olabilir. Evet, yeni bir dünya düzeni kuruluyor. Çin merkezli yeni dünya düzeni. Bakın Çin merkezli derken Çin Amerika gibi davranmıyor ya da, e, Avrupa gibi davranmıyor. Bir kere bunu herkes bilsin.
Askeri gücünü kullanmıyor, ekonomik gücüyle ilerlemeyi daha çok tercih ediyor galiba.
Evet. Evet, e, bravo. Çok doğru bir teşhis. E, Çin yüz, yüz yıldan fazla, hatta daha da uzun bir süredir savaşmayan bir ülke. Ve dolayısıyla politikasını, yani beş bin yıllık geleneği olan bir ülke.
Evet.
Hafife alamazsınız onu. Yani Mao döneminde içine kapatıldığında Amerika ve Avrupa son derece mutluydu.
Hı hı.
Çünkü karşılarında sadece Rusya vardı ama Çin o arayı toparlanmak için kullandı. Ve bize benzer bir, e, şey yaptı. Ekonomi politika bu son dönem uygulanan, biraz sonra ona geleceğim.
Evet. Tamam.
E, fakat şu var, e, Türkiye tercihini şu anda şöyle gösteriyor. Evet, ben bu yeni Asya kökenli yeni dünya düzeninin içinde olacağım. Ve bunu yaparken, e, genelde hem sizinle hem karşı tarafla da o, e, karşılıklı çıkara dayanan bir ilişki yürüteceğim. Hani çok taraf olmadan ama, e, üze-, Tabii ama üzerimdeki Amerika ve Avrupa baskısını da atacağım diye bir politikası var.
Hı hı. Stratejik, evet.
Bunun sonuçlarını e, şu an yorumlamak istemiyorum.
Hı hı.
İleriki zamanda göreceğiz. Bana sorarsanız doğru mudur? Evet, seçim doğrudur ama hamleler ona göre yapılmalı. Şimdi Sayın Oktay açıkladı. Gelelim o konuya.
Hı hı.
Ekonomi konusunda evet, Çin böyle bir şey yaptı. Ne yaptı biliyor musunuz? bin dokuz yüz seksen yılında parasının değerini bilerek isteyerek düşürdü.
Düşürdü.
Yani devalüe etti. Sonuçta biz de aynısını şimdi Cumhurbaşkanı söylediği için söylüyorum. Ne dedi? Ee, Çin modeline geçti. Çin modeli bu ama Çin bunu yaparken bir avantajı vardı. Şimdi Çin evet şeyi düşürdü, parasının değerini dışarıda çok düşüktü dolara göre. Fakat içerideki fiyat artışlarını dizginledi. Yani orada kimse kafasına göre zam yapamadı. Kafasına göre zam yapan firmaları mahv, firma değil yani kişileri mahvetti.
Evet, evet. Hı hı.
Serbest piyasaya geçtikten sonra. Onu bırakın, ev kiralarının artmasına izin vermedi. Bunu yapabiliyor muyuz bu ülkenin içinde? İşte olay budur. Yani bugün siz paranızın değerini düşürüyorsunuz ancak ev kiraları da ona şey benzer, tam zıt biçimde yükselmeye başlıyor ev sahipleri tarafından.
Evet.
Onu da bırakın, e, market ve yiyecek fiyatları uçtu.
Evet, birçok ürünler gerçekten çok ciddi anlamda zamla karşıladı bizi.
Yani, yani hiç hamasi, hamasi konuşma yapmıyorum.
Hı hı.
Direkt alışveriş yapan bir insan olarak ben söyleyeyim.
Tabii tabii, yani hepimizin bütçesini etkileyen bir süreç.
Ha.
Yani bunu, bu bir gerçek, hepimiz yaşadığımız için doğal olarak.
E, yok. Tabii ki. Yani tanık oluyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Tanık olduğunuz zaman bakın bu e, çok tehlikeli bir gidiştir. Evet, paranızın değerini düşürürsünüz, doğrudur. Çünkü bu size ihracatta büyük avantaj sağlar. Yani şu anda Türk ihracat sanayinin e, çok büyük avantajına, yani Türk lirasının değer kaybetmesi ve faizlerin düşmesi. Çünkü düşük krediyle faiz alacaksın, politika faizinden bahsediyorum.
Hı hı.
Ve dolayısıyla e, yurt dışına ihracatta bulunacaksın. Dolayısıyla yapmış olduğun, ürettiğin malların değeri çok düşük olacak. Amerikan ve atıyorum Fransa, İngiltere, Almanya mallarına göre. Ve pazar payın çok açık olacak. Bir de Türkiye'nin stratejik bir avantajı var, jeopolitik avantajı var.
Evet.
Bu da nedir? Tam dünyanın merkez noktalarından birindeyiz. Yani Çin'den buraya gelecek olan işte o lojistiğin, e, e, lojistik çok daha maliyetli.
Hı hı.
Yani e, ulaşım açısından, ama Türkiye'den Avrupa'ya gittiği zaman çok daha e, hesaplı bir şekilde gidebiliyor, maliyeti düşürüyor.
Hı hı.
Dolayısıyla Avrupa ne kadar e, tavır koyarsa koysun, e, bir şekilde Türkiye'de üretilmiş yan sanayi, Ve hatta dün e, bir şey okudum, haber, o da doğru. E, kimya sanayi çok büyük atak yapmış. iki buçuk milyar dolar civarında bir ihracat söz konusu. Bunlar tamam ama aramallar sorunumuz var. Sayın Oktay da dedi, aramalları nasıl çözeceksiniz?
Evet.
Aramal nedir biliyor musunuz? Bugün yurt dışına ihracatçının gönderdiği malları üretirken aramal, yani siz burada üretiyorsunuz ama o üretimi yaparken e, bir takım ham maddeler ya da maddeler kullanıyorsunuz.
Hı hı.
Bunların hepsi Türkiye'de yapılmıyor. Şimdi biraz önce dikkat ettim, konuşmasında dedi ki biz e, ara malları üretecek üreticiye destek vereceğiz. Ama çok geç kalınmış bir karar bu. Zamanında verilmeliydi. Yani e, bunlar e, güzel, anlatırken güzel ama yıl kaybediyoruz.
Hı hı.
Çok büyük yıl kaybımız oluyor. Ara malları burada üretip aynı zamanda o mamülü üretip yurt dışına gönderirseniz sizinle Çin de fiyat yönünden e, mücadele edemez. Çünkü Çin'in e, coğrafi açıdan çok büyük bir eksisi var. Çünkü en büyük pazar hani para açısından Avrupa. Yani şu etapta Avrupa.
Evet, doğru.
E, bir taraftan da e, bu yeni dünya düzenini en büyük tehdit eden bir e, problem var. Enflasyon. Bakın yani şöyle bir enflasyon. Bütün dünyada yükselen bir enflasyon var. Çin bunu engellemek için kapandı. iki bin yirmi iki yılında Çin turist kabul etmiyor.
Hı hı.
Yurt dışına çıkışı da engelledi. Yani onu söyleyeyim. Bu nedenle Çin'in yaptığını burada yapmamız zor. Çünkü yönetimlerimiz farklı, yönetim biçimleri farklı. Yani Çin devleti gerektiği zaman masaya yumruğunu vuruyor ve diyor ki ben seni cezalandırıyorum. Yapabilecek miyiz burada?
Caydırıcı tabii cezalar da söz konusu olduğu için, değil mi?
Yapamayacağız. Vallahi caydırıcı cezanın ötesinde geliyor malına el koyuyor.
Evet. Doğru.
Yani hiç acıması yok.
Ya çok acı.
Ee, <clears throat> Evet, yani bir de şöyle bakın, geçen gün e, iş adamlarına yönelik bir açıklama yaptı.
<laughs> Doğru.
Dedi ki para kazanacaksınız, engellemiyorum.
Hı hı.
yüzde on beş ekstradan refah payı vereceksiniz. O da ben de onu az gelişmiş bölgelere dağıtacağım dedi. Ha, bunları yapabiliyorsak ne güzel. Ama bunları bu ülkede yapamayacağımızı biliyoruz yönetim şekli açısından. Yoksa hani e, teorik olarak baktığınızda doğrudur. Çünkü Japonya'da böyle kalkındı.
Hı hı.
Yani benim çocukluğumda Japon işi dediğiniz zaman kiloyla saat aklınıza gelirdi.
Evet.
Kiloyla saat satardı Japonya. Bakın tek tek değil. E, yurt dışından gelirdi.
Doğru.
İşte özellikle kilise falan çoğu kaçak gelirdi ve tek tek almazdınız. Kiloyla alırdınız. Sonra Japonya gelişti e, bu şekilde. Hani istediği seviyeye geldi. Bu sefer Çin başladı aynı taktiği yapmaya.
Evet.
Yani Japonya'yı, ama bir fark var. Japonya'yı o hale getiren aynı zamanda Japonya'yı katleden Amerika Birleşik Devletleri'dir. Çünkü İkinci Dünya Savaşı bir dizayn savaşıydı. Yani büyük resetti.
Hı hı.
İkinci büyük resetti. Şimdi üçüncü büyük resete gidiyoruz. Yani orada Almanya ve Japonya'yı dümdüz ettikten sonra Japonya'yı Asya'nın teknoloji merkezi, şeyi de Almanya'yı da Avrupa'nın teknoloji merkezi olarak planladılar ve bakın bitmiş, tükenmiş iki tane ülkeye teknoloji yağdırıp o makine parçalarını, teknolojiyi oraya götürüp orada monte edilip o ülkeleri kalkındırdılar.
Hı hı.
Bir kere bunu görmek lazım. Şimdi bize benim çocukluğumdan beri iki tane yalan söylenir. Bunlar ders kitaplarına da girmiştir. Çıkarılması lazım. Alman çalışkanlığı. Almanların ne çalışkanlığı oldu? Amerika Birleşik Devletleri oraya girdi.
Hı hı.
Bütün teknolojisini savaş sonrası oraya yağdırdı ve dolayısıyla orayı kalkındırdı. Kimse kimseyi kandırmasın. Almanların neresi çok çalışkan? Ayrıca da Almanlarda çalışacak insan mı vardı?
Yani
Türkiye dahil, Yunanistan dahil, Yugoslavya dahil milyonlarca insanı göçmen aldılar. Bu yani ders tabii bu ders kitaplarından bunların çıkması lazım.
mecbur kaldılar. Hı hı.
Almanları çok zeki gösterip sanki mucize yaratmış gibi Japon mucizesi de yok. Bakın Japonların mucizesi yok. Orayı da aynı grup, aynı isimler, hatta vereyim şirket isimlerini, Rockefeller'lar, Rothschild ailesi en başta olmak üzere DuPont'lar bu ülkeleri kalkındırdılar.
Zaten Çin'in de arkasında çok güçlü olan değil mi? O aileler artık bilinen Rothschild'ler.
E, Rothschild, Rothschild ailesi var.
Hı hı.
Direkt Rothschild ailesi var. Yani Çin'e şu an bütün yatırımlarını kaydırmış. Hesapta Amerikalı görünen aslında Amerikalı da değil o, biliyorsunuz.
Hı. Evet.
Normalde Alman vatandaşıydı babaları. Sonra İngiliz oldu, Fransız oldular. Dünya vatandaşı oldular başımıza. Şimdi de Amerika'ya yerleştiler. Onlar için e, ülke yok. Onların vatanı yok. Bakın çok açık ve net söylüyorum. Onlar için dünyadaki bu ülkeler önemsiz. Nerede işlerini yürütürlerse oraya çöreklenirler. Tabii ki e, akıllı insanlar. Yani dünya finans sistemini bin yedi yüz kırk üç yılından beri yönetiyorsan ki babaları okuma yazma bilmeyen bir e, eskiciydi.
Hı hı.
Yani e, Mayer Rothschild bildiğimiz bir eskiciydi, okuma yazma bilmiyordu ama dünya finans sistemini kurdu.
Hı hı.
Bakın çok garip şeyler var bu dünyada.
Evet, çok ilginç.
Ve bu küresel sistem o günden bugüne değişmedi. Bugün İngiltere kraliyet ailesini Rothschild ailesi yönetir. Bugün e, neydi? London of City ya da City of London, ne? London of City'di galiba.
Evet. City of London.
İkisinin başlarını değiştiriyorum.
Hı hı.
E, orayı yöneten Rothschild ailesi aynı zamanda kraliyet ailesini de yönetir. Türkiye'ye gelen ataklar, zaman zaman gelen ekstra paralar ve ataklar da oradan gelir. Yani biraz önce Sayın Oktay diyor, tamam. Ama ben bir soru sorayım. İçeride parasının değerini korumak isteyen insanlar da dolara kaçtı. Altına kaçtı. Altın konusunda biliyorsun ben zaten e, aylardır tahminlerim var.
Evet, te- ta- tahminleriniz çok doğru çıktı. Hı hı.
E, bunu okumak için çok büyük stratejist olmaya gerek yok. Çünkü adamlar diyor ki bak biz size bunları yapacağız.
Hı hı.
Biz sizin e, ne derler boğazınızı sıkıp ağzınızdaki yemeği memeyi alacağız biz diyor. Şimdi bunu okumak için biraz dünyaya bakmak yetiyor. Yani bu ülkede çok fazla evet ekonomist var, finans e, uzmanları var. İyi yapanlara saygı duyuyorum ama bazıları ne yazık ki ekranlarda sanki bu konulardan hiç e, bir habermiş gibi bunu kasıtlı mı yapıyorlar ya da belli bir şey için bilemiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bakın sadece iyi yapanlar için konuşmuyorum. Yani iyi yapanlar kenarda.
Evet.
Onlara saygım sonsuz. E, garip biçimde bugünleri e, sanki olmayacakmış gibi yorumlar duydum. Şaşırdım. Yani sonuçta ben bir araştırmacı yazarım. Benim de kaynaklarım gene bu tür finans kaynakları ya da ekonomistler, güvendiğim kaynaklar.
Evet.
Araştırmacı yazarlığın özelliği odur.
Mutlaka.
Kaynağına güveneceksin.
Peki, e, çok özür dilerim.
Yani son buyurun.
Altınlarla, altın fiyatları ile ilgili hem Türkiye hem de dünya genelinde böyle bir değerlendirme yapacak olursak şu an seyir hakikaten çok hızlı. Dolar bir hayli artış gösteriyor. E, Türk lirası yine bir değer kaybı yaşanılıyor ve e, bu değişik bir denge e, sirkülasyona bakıldığında nereye doğru gideceğiz?
Evet, füze gibi.
Vatandaş olarak e, nasıl önlemler de almamız gerekiyor? Devlet olarak da farklı politikalara ihtiyacımız var mı? Öngörülerinizi merak ediyorum. O zaman altınla ilgili konuşalım.
Tabii söyleyeyim. Ee, hemen çok paralı bir ortak bulup spekülasyon yapıp altını kere, e, şeyi yükselteceksiniz. <laughs> Orada aldığınızdan kâra geç. Espri yapıyorum tabii.
<laughs> Evet.
Ya bakın şimdi e, artık hakikaten gülünecek duruma geldik ülke oldu. Yani şöyle o, şu olan olaylar bana artık çok mizahi geliyor. Zaten mizah dolu bir topraktayız. Şimdi bakın yıllardır bu ülkede e, gerçek anlamda faiz üzerinden, altın üzerinde ve dolar üzerinden çok büyük vurgunlar yapılıyor. Artık bunun e, şeyi yok. Yani saklanacak tarafı yok. Herkes biliyor işte buyurun. Biraz önce zaten Sayın Oktay da açıkladı. Madem ki bu biliniyor, önlem alacaksınız. Yani yurt dışından gelen köpek balığı dediğimiz borsada bir gruplar vardır. Köpek balığı şudur borsada.
Hı hı.
Vurkaç yaparlar. Yani girer, e, ganimeti alır, kaçar. Yani e, bunlar fon şirketleridir. Ve biraz önce sözünü ettiğim bir kısmı da İngiltere ile bağlantılıdır. Ülkeye hem zarar vermek hem ceplerini doldurmak amacıyla da yaparlar.
Hı hı.
Bunların yerli işbirlikçileri var. Bunlar büyük miktarda vurgun yaparlar. Ne yaparlar? Mesela e, siz şeyi düş, faizi yükselttiniz ülke olarak.
Hı hı.
Diyelim on dokuz yaptınız. E, gelirler bu haftalıktır. İşte repolar şunlar bunlar. Yani bu büyük e, devletler arası şeyde e, fonların girişleri öyledir. Hani yıllık üzerinden girmezler.
Hı
Bir haftada sizin o faizinizi ya da iki hafta bekler, o faizinizi alır çıkar. O giren para hesapta Türkiye'ye para girmiş görünür ama Türkiye'de hiçbir insana, hiçbirimize yaramayacak miktarda bir paradır o. Yani girer ve çıkar. E, altın, e, altın diyorum pardon, dolar da bu vurgun yıllardır devam ediyor.
Hı hı.
Ondan sonra şimdi faiz geri gittiği zaman bu sefer doları yükseltirler. Bakın doları bir anda on dört liraya çıkartabilirler büyük alımlar yaparak ve ertesi gün e, bir söylenti de çıkartırlar medya, yandaki medya organları nedeniyle kendilerine bağlı dolar düşüyor diye.
Hı hı.
O arada gerçekten bir miktar büyük satış yaparak doları on iki liraya düşürürler ve o aradaki farkla tekrar hani o sattıklarından dolayı zaten on dört liradan satıyorlar, büyük kar ediyorlar. on iki liradan gene alıp gene on dört liraya çıkartırlar. Ya bitmeyen, tükenmeyen bir dolap ve yeri sistemi bu tabii.
Bir oyun gibi. Evet, evet.
Ama o arada e, paralar bizim cebimizden gidiyor. Yani bizim derken e, gerçekten asgari ücretle yaşamaya çalışan insanların cebinden gidiyor.
Evet, evet. Doğru.
Çünkü bunun tedarik zincirlerine yansıması var. Yurt dışına dolar, e, siz dolar rezervi, yani rezerv paranız dolar ülke olarak Türkiye'nin. Dolayısıyla yurt dışı alışverişlerinizi dolar üzerinden yapıyorsunuz. Her ithal ettiğiniz mal artarak giriyor. Türk parasının değeri düştüğü için. Dolayısıyla bu da yiyecek içecek fiyatlarına yansıyor. Ve insanlar ellerindeki üç beş kuruşu olanlar hani kendini korumak amacıyla bu sefer dolar almaya başlıyor. Var olan piyasayı yükseltiyor.
Evet.
Yani altın, e, onu biraz daha geri tutmak lazım. Çünkü antik çağdan bu yana altın gerçekten bir e, ne derler güvence olarak kalıyor.
Evet.
En azından e, kağıt para değil, en azından çok az bulunan değerli bir maden ve kabul edilmiş bir maden. Ve dolayısıyla e, altını güvenli bir liman olarak bizim dedelerimiz, ninelerimiz işte biliyorsunuz yastık altı altınlar, e, o benim kefenliğim der ya da benim işte çocuklarımı bırakacağım falan der.
Gördük. Evet, yastık.
E, bu nedenle böyle bir alışkanlık vardır ve doğrudur. Çünkü altın evet dolar gibi füze gibi çıkmaz, füze gibi de inmez. Her ne kadar bu sene hani benim öngörüm dahilinde çok hızlı çıktı ama onun nedenleri vardı.
Evet.
Ee, genelde altın daha güvenli bir yatırım olarak varlığını sürdürmek zorunda, gelecekte de sürdürecek. Sorun şu, reel altınla altın mevduat hesapları arasındaki uçurum. Çünkü altın mevduat hesapları var olan reel altının dört katı. Yani bugün sizin bir altın hesabınız var, bankaya gittiniz, vadesi doldu diyelim ya da ben paramı altınımı istiyorum dediğinizde eğer büyük miktarda altınınız varsa banka müdürü şöyle bir yarım saat yüzünüze bakar, ne yapacağını düşünür.
Evet.
O altını temin etmeye çalışır.
Evet.
Herkes parası altını isterse işte o zaman büyük bir çöküntü olur.
Doğru.
Gerçi parada da aynı şey olur ama şimdi bakın bunların hepsi Bank of America ya da New York Merkez Bankası gibi dünya altını stoklayan bankalar yüzünden olur. Çünkü bunlar küreselci güçlere bağlıdır. Yani şu anlattıklarımın hiçbiri yeni dünya düzeninin dışında değil. Şimdi yeni bir dünya düzeninin e, bir de öbür tarafı var. Yani insan takip sistemi, dijitalleşme ve e, olduğu gibi sadece vatandaşlık kredi notu üzerinden yürüyen yeni bir dünyaya gidiyoruz. Bu Türkiye'ye de gelecek.
Evet. Evet, bunları bunları sizinle konuşmak isteriz ama maalesef süremizin sonuna geldik.
Bir sözünüzü
Bugün zaten planladığımız gibi bir yayın yapamadık sizinle maalesef. Süremiz el vermedi e, canlı bağlantıdan dolayı ama inşallah ilerleyen zamanlarda tekrar bu önemli bilgilerinizi bizlerle paylaşmanızı rica edeceğim. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için, bu bilgileri bizlerle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Olsun, bugün de değişik oldu. En azından Türkiye için önemli bir karar alınmıştı.
Evet.
Çin modelinin ne olduğunu da e, umarım e, biraz açıklamış oldular. Ben çok tatmin olmadım bu yeni açıklamalardan.
Evet.
Bunlar e, hayata geçmek zorunda. Yani hayata geçmezse, gerçi uzatıyorum yayını ama bunu önemli.
Evet. Hemen.
Bakın bir ülkenin e, varsa yoksa en büyük şeyi tarımdır. Eğer tarıma önem
Evet, seste bir sorun mu oldu? Ee, çok önemli bir bilgi paylaşıyordu aslında ama seste bir sorun oldu. Tamam, biz zaten tekrar Haluk Bey'le inşallah program yapmayı planladık. Ee, ilerleyen günlerde sevgili izleyicilerimiz sizlerle buluşturacağız Haluk Bey'i. Ee, çok teşekkür ediyorum kendisine yayınımıza katıldığı için, bu özel bilgileri bizlerle paylaştığı için. Evet, böylece Öğle Arası programımızın sonuna geldik sevgili izleyiciler. Çok değerli konuğum, araştırmacı yazar e, bizimle birlikteydi Haluk Özdil ve e, gerçekten Türkiye ve dünya gündemine dair önemli konuları sizlerle paylaşmaya çalıştık. Süremiz el verdiğince yarın saatleriniz on iki otuzu gösterdiğinde sağlık ve sevinçle yine sizinle birlikte buluşmayı tercih ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.